Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni gün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ve bugün sizlere yemek yapmayacağım. Bugün sizlere çok güzel bir yer tanıtmak istiyorum. Sizlerin de görmesini istiyorum. Ee, İzmir Bergama Akropolis'i tanıtmak istiyorum. Ee, videomu e, benden ziyade eşim daha çok çekti. Çünkü birazcık kızçam durmadı, birazcık e, güneş falan yordu herhalde onu. Ben onun yanındaydım. O benim adıma, ben dedim eşimden rica ettim. E, canım çeker misin benim adıma böyle böyle dedim. O da sağ olsun beni kırmadı ki böyle konularda zaten çok destekçi. Teşekkür ediyorum kendisine. Ondan sonra kırmadı ve e, size çok güzel bir video hazırladık. Bu videoyu gerçekten sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Çok uzun değil, e, çok kısa değil, böyle çok güzel, keyifli bir video gerçekten. Neler yaptıysak, ne ettiysek onları tamamen e, size aktarmak istedik. Günlük bir vlog yapmak istedik açıkçası. Ee, öncesinden de e, işe başladım ama ben e, arada olduğum için şu an önden size bir konuşma yapmak istedim. O yüzden daha sonrasında videomu paylaşmak istedim. Lütfen ama lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Çok güzel, çok keyifli. Ee, kanalımı beğenip de abone olmayı unutmayın. Ee, bildirim için de zil tuşu var. Basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarımla, gezmeli videolarımla, farklı vloglarımla, efsane lezzetli yemeklerimle tekrar tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Evet, merhabalar. Herkese merhaba. Şu an teleferiğe bineceğiz. Bergama'dayız. Evet, Bergama'dayız şu an. Teleferikte ve Akropolis yapacağız. Tekrar görüşürüz. Evet. Evet.
Kız Zeynep Alem bak.
Evet arkadaşlar, şu an teleferikle yukarı çıktık. Akropolis'teyiz. Geldik burada işte ne derler, tatil yeri, turist yeri. Millet burada ekmek parası kazanmaya çalışıyorlar. Belki köfte parası da olabilir. Belki bonfile parası da olabilir. Neyse artık işte. Bayağı bir Yer ama yer güzel. Hakikaten efsane yani. Mil- eskiler yapmış. Millet de nasipleniyor işte. Neyse gezeceğim, gezdireceğim biraz daha sizi. Hadi görüşürüz. Ha. Millet de burada. Asya çok ağladı ya, sormayın hakikaten. Neyse koyacağız, göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar.
Burası orijinal hali bu.
Aynen.
Böyleymiş.
Evet görüyorsunuz.
Yani eskiden şehir böyleymiş.
Evet görüyorsunuz. Eskiden tapınak burası. Tanrıların yeri. İnsanlar da gelmiş buraya. Çin'den. Asya yıkılmış, her yer talan edilmiş. Yok yani. Eser meser kalmamış. Çok kötü ya. Yalnız manzara çok sağlam. Görüyorsunuz. Bunlar sütunların parçaları. Tarihi Roma kalıntıları. Hepsi. Yığmışlar buraya güzel güzel. Dizmişler. Hepsini. İncir, küçük incir ağacı herhalde bu. Taryan Tapınağı.
Normal diğer tiyatrolara göre daha küçük gibi. Nasıl acaba?
Hmm.
Evet. Burası da yani işte ha, görüyorsunuz halimiz ne hallerde. Yani millet tarihlerine sahip çıkar. Bizdekiler böyle şaklabanlık halindeler. Görüyorsunuz. Sağ olun. Yorum sizin yani. Ne diyeyim artık. Allah akıl, fikir, akıl fikir versin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çok güzel yani. Hakikaten tarih muhteşem. Tabii bir yandan da aklım kızım da. Çok fena huysuzlaştı ya. İnanılmaz huysuzlaştı yani. Görüyorsunuz. Efsane. Görüyor musunuz? Evet. Bergama ayaklar altında. Altında. Amfi bölüm burası. Evet. Muhteşem arkadaşlar. Muhteşem yani. Hakikaten muhteşem. Tek kelimeyle harika.
The terrace, like the temple here, they level the ground here, they have more space, they give some structure on the ground.
O yani söylüyorum size.
And if you are walking through the office, you can see. Actually, starting from there, it goes as far as the wall here. So they have more spacious area to raise workmanship. Supporting uh, artists, support uh,
Evet. Görüyorsunuz.
Hakikaten efsane. Evet arkadaşlar, gezimizin ufaktan sonuna burada gelelim istiyorum. Size burada Bergama'nın ayaklarımızın altında diyelim ama aslen hakikaten Bergama şehri muhteşem. Çok güzel ya. Çok güzel. Ülkemiz güzel. Coğrafyası güzel, turizmi. Bütün tarihi cenneti. Ki bu insanlar görüyorsunuz geliyorlar. Dünyanın bir ucundan geliyorlar. Bizler ise maalesef on kilometrelik yerden gelemiyoruz. Çok içler acısı ama işte. Neyse. Çok şükür. Yine geldik. Görüyoruz. Helal olsun. Evet, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.